Müslümanlar, ilimler tarihindeki muazzam yerlerini bilmedikleri için veya yanlış bildikleri için Avrupalılar karşısında büyük bir aşağılık duygusu içindeler. Benim amacım onlara atalarının ilimler tarihindeki muazzam yerlerini göstermek ve öğretmektir. Bilim tarihi alanında dünyada sayılı isimler arasında yer alan, İslam dünyasında Müslümanlarca üretilmiş sayısız eser ve icadın gün yüzüne çıkarılmasında önemli bir rol oynamış olan Profesör Doktor Fuat Sezgin, 1924 yılında Bitlis'te dünyaya geldi. İlk ve orta öğretimini tamamladıktan sonra üniversite okumak için İstanbul'a gelen Sezgin'in bilim tarihine geçecek destansı serüveni burada başlayacaktı. İstanbul Üniversitesi Şarkiyat Araştırmaları Enstitüsü'nde ünlü Alman şarkiyatçı Helmut Ritter'le tanışacak ve hayata bakışı tamamen değişecekti. Hayatındaki bu önemli dönüm noktasını kendi ağzından şu cümlelerle aktarmıştır. 1943 yılında akrabalarımdan biri beni Edebiyat Fakültesine götürdü. Halbuki ben mühendis olma sevdası peşindeydim. O zaman büyük bir Alman alim vardı. Arapçayı çok iyi bilirdi. Bana seni onun seminerine götürmek istiyorum dedi. Ben de gidelim dedim ve o büyük alimin seminerine gittim. O gün o büyük alim beni adeta büyüledi. Ben artık mühendis olmayı veya başka bir mesleğin peşinde koşmayı kafamdan çıkardım. O büyük alimin talebesi olmayı düşünüyordum. Kayıt zamanı geçmişti ama gecikmeli de olsa dekana gittim. Bir şans eseri dekanın odasında bulunduğum sırada o büyük alim de odaya girdi. İri yarı bir adamdı. Durdu. Dekanla konuşmamın bitmesini bekledi. Dekan ona, "O Ritter Bey" dedi. "Sizin talebeniz olma başvurusunda bulunan bir insanla konuşuyorum" dedi. Hoca bana şöyle bir baktı. Galiba bu benim dünkü seminerimdeydi dedi. Onun seminerlerine sadece 3-4 kişi giderdi. Zor bir adamdı. Seminerlerinden kaçardı talebeler. Çok zaman tek bir talebe olarak katıldığımı hatırlıyorum. Bana gelin biraz konuşalım. Çok zor bir şeye talipsiniz. Arapça öğrenmelisiniz. Ben de zor bir hocayım. Benim talebelerim hep benden kaçar. Biliyor musunuz? Dedi. Biliyorum. Bana bunları anlattılar. Ben bunlara rağmen bu tehlikeye girmek istiyorum dedim. Güldü. Peki dedi. Böylece onun talebesi oldum. İkinci hafta seminerine gittiğimde 3 dakika gecikmiştim. Cebinden altın saatini çıkardı ve bana göstererek 3 dakika geciktiniz. Bu bir daha tekerrür etmemelidir dedi. Ben ona sadece tamam demekle kalmadım. Hakikaten o günden itibaren bütün hayatımda randevularıma gecikmeme prensibine azami dikkat ettim. Benim öğrenciliğim döneminde İstanbul Üniversitesi'nde bilim tarihi yoktu. Ancak hocam bana matematiği bırakma dedi. Fen fakültesi de zaten yanımızdaydı. Matematik bölümüne git, ders al, matematiği iyi öğren. Müslümanlardan da büyük matematikçiler yetişmişti diye izahatte bulundu. Konuşma esnasında birkaç isim saydı. Harizmi, Ebul Vefa Buzcani, İbn Heysem, Biruni gibi. Bu isimler benim hiç bilmediğim, hatta duymadığım isimlerdi. Dehşete düştüm. Hocam halimi görünce bunlar ve daha pek çok isim büyük alimlerdi ve daha sonraki Avrupalı alimlerle aynı seviyedeydiler. Hatta yer yer onlardan üstündüler diye açıkladı. Bu konuşmadan sonra da bilim tarihi çalışmaya karar verdi. 27 Mayıs 1960 darbesinden sonra 147'likler olarak bilinen, üniversiteden atılan akademisyenler arasında yer almasının ardından hayatında diğer bir dönem açılacaktı. Kendi ifadeleriyle doğudan uzaklaşmak zorunda kalan Profesör Doktor Fuat Sezgin, Frankfurt Üniversitesi'nde misafir profesör olarak görev yapmaya başlayacaktı. Hayatının bu yeni döneminde hayatımın belki de en mühim hadiselerinden biri, hayatımdaki talihli bir tesadüf diyerek bahsettiği eşi Doktor Ursula Hanım'la 1966 yılında evlenecek ve kızları Hilal Sezgin 1970 yılında dünyaya gelecekti. 1978 yılında Kral Faysal İslami İlimler Ödülü'ne layık görülen Sezgin, bu ödül kendisine takdim edildiğinde verilen bu desteği değerlendirerek 1982 yılında Johann Wolfgang Goethe Üniversitesi'ne bağlı olan Arap İslam Bilimler Tarihi Enstitüsü'nü kurdu. Direktörlüğünü yürüttüğü enstitünün müzesinde Müslüman bilginler tarafından yapılmış aletlerin ve bilimsel araç ve gereçlerin numunelerini yaptırarak sergiledi. Sezgin, Almanya'da kurduğu İslam Bilim Tarihi Müzesi'nin bir benzerini kendi vatanında, İstanbul'da kurmaya karar verdi. Fuat Sezgin'in kendi ülkesinde, kendi milleti için sarf ettiği bu çaba ve emekleri neticesinde yıllardır hayalini kurduğu İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi'nin açılışı 25 Mayıs 2008 tarihinde gerçekleşti. Açılışını dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı müze, İstanbul'da Gülhane Parkı içerisinde bulunup yaklaşık 600 eser ihtiva etmektedir. 30 Haziran 2018'de tedavi gördüğü hastanede Hakk'ın rahmetine kavuşan Sezgin, arkasında önemli bir ilmi miras bıraktı ve naaşı bu mirasın sergilenmekte olduğu İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi'nin bahçesine defnedildi. Sahasında yazılan en kapsamlı eser olarak gösterilen 17 ciltlik Arap İslam Bilim Tarihi eseri tüm eserleri arasında bir başyapıt hükmündedir. Bunun dışında İslam dünyasının bilim tarihine katkılarını gözler önüne seren birçok esere de imza atmıştır. Yine kendi çalışmaları sonucunda gün yüzüne çıkan Müslüman alimlerin bilim tarihine katkılarının günümüzdeki şahitleri olan çeşitli aletler de İstanbul İslam Bilim ve Teknoloji Müzesi'nde halen sergilenmektedir. Profesör Doktor Fuat Sezgin'in hayatını adadığı bu mirasın genç nesillerle de buluşturulması amacıyla Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı tarafından 2019 yılı Profesör Doktor Fuat Sezgin Yılı olarak ilan edilmiştir. Bu bağlamda Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı'nın himayelerinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın ana sponsorluğu ile İstanbul Üniversitesi, Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi ve Profesör Doktor Fuat Sezgin İslam Bilim Tarihi Araştırmaları Vakfı ortaklığında 1. Uluslararası Profesör Doktor Fuat Sezgin İslam Bilim Tarihi Sempozyumu düzenlenmiştir. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Profesör Doktor İbrahim Kalın'ın katıldığı sempozyuma 21 farklı ülkeden bilim tarihi alanında çalışmalar yürüten 100'e yakın bilim insanı katılmıştır. Sempozyumda toplam 79 bildiri yer almıştır. Sempozyum programı kapsamında ayrıca merhum Sezgin'in geride bıraktığı ilmi mirası görsellerle ortaya koyan 3 sergi düzenlenmiştir. Profesör Doktor Fuat Sezgin'in yaşam öyküsü ve İslam bilim tarihinin gelişim sürecini, karşılaştığı zorlukları ve mücadelesini ortaya koymayı amaçlayan Profesör Doktor Fuat Sezgin Hoca'nın Hayatı ve Eserleri isimli sergide merhum hocamızın yaşam öyküsünden tanıklıklar ve kesitler sunan 24 adet fotoğraf ziyaretçilerle buluşmuştur. İkinci sergi Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Geleneksel Türk Sanatları Bölümü hocalarımızın titiz çalışmaları sonucu ortaya çıkan ve 27 nadide eserden oluşan Bilimden Sanata Yansımalar sergisidir. Bu sergide hocamızın hayatını adadığı İslam bilim tarihine ait simgesel değeri bulunan malzemeler, İslam bilim tarihine katkıda bulunan fikirler, figürler, seçkin sanatçılarımızın perspektifleriyle yeniden hayat bulmuştur. Üçüncü sergimiz ise İstanbul İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi'nde sergilenen ve İslam bilim tarihinin gelişim sürecinin tarihi tanıkları olan bilimsel ürünlerdir. İslam bilim tarihinin temel taşları arasından seçilen 24 parça ziyaretçilerle buluşturulmuştur. 2019 Fuat Sezgin yılına yakışır şekilde düzenlenen bu iki programın sonucu niteliğinde 1. Uluslararası Profesör Doktor Fuat Sezgin İslam Bilim Tarihi Sempozyumu Bildiriler Kitabı ve Sergi Kataloğu yayınlanmıştır. Bildiri kitabı merhum hocamızın hayatı ve eserleri üzerine yazılmış 3 makaleden oluşan bir giriş kısmı ve de Fuat Sezgin'in bilim tarihine katkıları, astronomi, matematik, tıp, coğrafya, doğa bilimleri ve İslami bilimler başlıkları altında kategorize edilmiş İngilizce, Arapça ve Türkçe dillerinde toplam 38 makaleden oluşmaktadır. Katalog çalışmasındaysa 1. Profesör Doktor Fuat Sezgin İslam Bilim Tarihi Sempozyumu çerçevesinde İstanbul Üniversitesi Rektörlük Binası sergi salonlarında gerçekleştirilen 3 sergide sunulan eserler yer almaktadır. Yayınlanan Sempozyum Bildiriler Kitabı ve sergi kataloğu, merhum hocamız Profesör Doktor Fuat Sezgin'in mirası, genç nesiller ve İslam bilim tarihine gönül veren bilim insanlarının istifadesine sunulmuştur.